Senin en büyük Allah dostun hanımın aslanım. Akıllı ol. Seni hanımından daha büyük Allah katında derece kazandıracak bir evliya yaratmadı Allah. Bir Müslüman erkeği velilerin velisi yapacak en büyük veli mi arıyorsunuz? Hanımınız. Seni Allah katında yükseltecek bir kapı mı arıyorsun? Kocan. Kocan sana buğz ettiği müddetçe bütün evliyalar peş peşe takılıp dua etseler bir adım ileri gidemezsin. Bu böyledir. Şimdi biz nikahın hükmünü unuttuk. Nikah nerede? Nikah attığımız basit bir imza, fotoğraf makinesine. Biraz da gül diyor fotoğrafçı. Bu mu nikah? <laughs> Bu mu nikah? Geç onu. Ben onları çok gördüm. Ağacın üstüne kalp çiziyor şimdiki gençler. Bir tane de ok saplıyor resimde. A yazıyor, B yazıyor. Altına yazıyor yavrum. Kamyonun arkasında okumuş herhalde. Pazara kadar değil, mezara kadar. Altı ay sonra mahkeme kapısında. Seni tanıdığım güne lanet olsun. Hani mezara kadardı? Daha ağaç kabuk bağlamadı aslanım. Ne bu boşanma davası? Nikahın hakkı, nikahın. Şu altmış yetmiş yaşında kırk elli yıldır evli olan dedelerinizi, babalarınızı, nenelerinizi bir gidin de tecrübe öğrenin. İlkokul mezunu dersiniz, adam yerine koymazsınız. İkisi de hukuk mezunu insan, beş yıl bir evde yaşayamıyorlar. Aslanım bu diplomayı niye aldın? Beş yıl akıl sahibi bir insanla anlaşarak yaşamayı beceremediğin diploma sana ne öğretti ki? Benim okul bitirmemiş babam, dedem, nenem altmış yıl bir yastığa baş koydular ve son nefesinde nasıl birbirlerine dua ederlerdi. Ölür giderdi birisi birisinden önce, o ona dua ederdi ki inşallah ben senden sonra ya kalmam, İnşallah sen benden önce ölmezsin, senin ömrün benden uzun olsun derdi. Şimdi millet sevgilisini kiralık katil yapıyor, kocasını öldürttürüyor. Karısını sokak ortasında vuruyor. Müslümanlar, nikah hakikaten neye diyorlar? Belediyede atılan imza mı? İnan o değil nikah. Nikah birbirinize duyduğunuz saygıdır. Allah için artık birbirinize ait olduğunuzu, bir kumaşın iki yüzü gibidir nikahlanan erkek ve kadın. Kumaşın ön yüzü, arka yüzü. Biri olmadan diğeri olmaz. Biri olmadan diğeri olmaz. Allah size bir çocuk vermiş, onu Allah'ın bir emaneti gibi bileceksiniz. Bu çocuğu cennete götürünceye kadar hanım başımız dişimiz de ağrısa, canımız da sıkılsa, şu çocuğu Allah bize verdi günahsız olarak, şunu cehennemlik yapmayalım diye o çocuğu kucağınızda cennete taşıyıncaya kadar nikahı taşımalısınız.
Aziz kardeşlerim, yardımseverlik. Yardım her şeyde, sevgide yardım. Evine geldin, selamun aleyküm, nasılsın, iyi misin Ayşe, Fatma, Zeynep? İyi misin canım de. altmış yaşında adam, insan karısına sevgilim der mi diyor. E, Peygamberimiz diyordu. Ümmü Habibe'ye sevgilim diye hitap ediyordu Peygamberimiz. Şu nezakete bak ya. Şaka gibi bir şey. Sevgilim diyor ya peygamber, peygamber. Ya Resulallah sen hanıma ne böyle yüz verip duruyorsun derdik herhalde biz olsak, haşa. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben seni kördüğüm gibi sevdim Ayşe demiş.